Ha Mantuan daha iyi dersin. Mantuan'dan ha. Altın.
400, 450 kiloya 500 kilo almış.
Alo. Aleykümselam abi. Evet abi, şimdi konuşabiliriz. Buyur abi. Kurbanlık mı abi? Var abi.
Ben altı verdim. 6 kilo
Nasıl dedin abi, anlamadım. Var abi ya. Tamam bakalım abi.
Dik koy şimdi o bozarsın. İndir. O şeyine oraya iki civata at. Kapağını geri tutturmasın.
Burası aile işletmesi. Sadece babam çalışıyor işte, ben varım, annem var. 3 kişiyiz. Dışarıdan işçi yok şu an. 35 tane büyükbaş var. 115 tane falan da küçükbaş var. Kendim mekatronik mühendisiyim. Mühendis. Niğde Üniversitesi'nden mezun oldum. 2 sene askeriyede sözleşmeli olarak çalıştım. En son meslek hayvancılık. Hayvancılıkta durduk. Bir insanın mutlu olması için bence sevdiği işi yapmalı.
Bizim standardımız sabah 7 kalk. Sabah 7'de kalktıktan sonra 3-3,5 saat sürer. Saat 10-10.30 gibi iş biter burada. Ondan sonra kahvaltı faslı. Kahvaltı faslından sonra alışverişe gideriz. Hayvan alıp satmaya. Alabilirsek alırız. Satabilirsek satarız. Nasip neyse o. Ben büyükbaş taraftarıyım abi her zaman. Ben küçükbaşı müşterisini de sevmiyorum, satıcısını da sevmiyorum. Almayı da satmayı da sevmiyorum. Bundan dolayı değil. Şimdi bir küçükbaş hayvan mesela 5000 lira, tamam mı? Orta. Gidiyorsun adam 5300 lira istiyor. O 300 lira için adamla uğraşıyorsun. Onun için mesela bir tane hayvan satıyor, 300 lira çok önemli değil. Ama ben 100 tane hayvan alıyorum. 100 tane hayvanda 300'er TL'den kaç para para yapar abi? 30 bin lira para yapar. Benim için büyük bir yekün teşkil ediyor. Ama onun için 300 TL sadece. Şimdi satarken de öyle mesela. Kesiyorsun hayvanı, çekiyorsun, 21 kilo geliyor. Adam diyor sana işte 20 kilo yapalım bunu. Tamam mı? 1 kilo onun için 200 TL mesela, misal veriyorum 200 TL, tamam mı? 1 kilo 200 liradır. Ama ben 200 tane hayvan kesiyorum. 200 tane hayvanda 200 TL'den abi kaç para yapar? 40 bin lira para yapar. Benim için büyük bir yekün teşkil eder. Ama onun için 200 TL'dir. Ben o yüzden küçükbaşı sevmiyorum. Ama büyükte öyle değil mesela. Bu yine kaç para abi? Şu an 90 bin lira. Misal. Abi adam geldi buna 85 verdi. Tamam mı? Bu, ya 85'e verirsin ya 90'a verirsin. Hadi ortasında onunla bir tane satarsın. Büyük. Toplu para, temiz para. Ama küçükte dedim ya, ufak ufak olunca büyüyor. Ben sevmiyorum. Ama yine de yapıyoruz. Ya sirkülasyon oluyor sürekli. Herkes alabiliyor. Herkes satabiliyor ya, o yüzden fazla. Yine 90 bin lira parayı adam toplayacak, biriktirecek de bu yine alacak. Veya danayı alacak. Şimdi iki danayı verdim mesela ben, tamam mı? 70 bin liraya verdim. Dana dedim bunları buzağa da küçük. 8 aylık ikisi. Bin liraya. 35'e de. Ama küçük başta adam gelecek mesela burada tutacak 7 bin lira. Onda biri. Herkes alabilir. Nereye geleceksin abi? Aa. Zaten onu tuğla bir yer. Bak. Tuğla.
Sağ küçük küçük evler var. Geçtim küçük küçük evleri. Hayır hayır, onun gerisi ilk ev zaten ya sağda. Senin sağında ilk ev. İlk ev ha. Tamam bak o sağında bir tane ev var ha, başka ev yok zaten kendi sağ tarafında. Çıkan ilk ev. Ben aşağıda damın yanındayım. Damın yanına gel abi sen. Geç kaldı besleme. Erken besleseydik adamlar gelmeden besleyecektik, hayvan dirilecekti. Ama bizim geç kaldı şu an. Yem karma makinemiz olmadığı için elle karıyoruz. Bunu. Normalde yem karma makinesi atarız. Öyle karılması lazım. Biz gariban çiftçiyiz. O yüzden aç. Alo. Efendim abi? Evet abi, transit benim. Oraya gir. Aşağıda tam ahır var. Ahırın yanına gel. Engin. Şans abi bu. Tavuk yedi.
Onu ötekiler bunlar mı?
Bunlar abi. Beli hepsini düzgün seçmem al bu. 2-3 tanedir mal, bu kadar kaldı.
Engin, 4 tane 5 tane alayım, boş gitmeyin.
Sen bilirsin abi.
Senin de koç alacağım şimdi. Sende koç var mı?
Bende koç yok. Koçu bitirdik.
Senin de koç alacağız.
Erdoğanlar.
Erdoğan'dan. Boş gitmeyelim. Kaçar para olacak?
Abi 6,5 olur. Eğin tutun. Seç al 5 tane.
4 olur, 5 olur. Yani biz de alıp satacağız Engin.
Abi ekmek yersin bu maldan.
Ne kaç satıyoruz ekmek yiyeceğiz?
100 tane verdim.
He.
Tamam mı? 100 tane malı üstüne 6'şer liraya verdim. Bu adam satacak bunun hepsini. 100 tane malı.
Ya boyluları vardır almıştır. Koca bir şey söyle de.
Abi ne söyleyeyim? Sen söyle, seni duyalım. Senin gönlün ne tarafta? Senin gönlünü söyle bir.
Bir şey alalım mı?
Beşer kurtarmaz abi.
Seçilmiş abi. Canım sağ.
Abi seçtim de ayırdım ben bunu kendime buraya. Bak. Seçtim de ayırdım ben buraya.
Canım sağ olsun. O beyaz ne?
O ayrı orada ya. Bir tane zaten. Bir de hasta.
Evet.
Onlar zayıf mı?
<clears throat> Hangisi? Bu biri zayıf, biri zayıf. Bizimkilerin kurban ya.
Olur.
Elde yetişmiyor.
Olur dersen şey yapma.
5 buçuk olmaz abi. Tabii.
Tamam.
Sen bilirsin abi. Abi görüşürüz bakalım, Allah'a emanet. Abi hayvanlar burada ne yiyor? Mısır silajı, saman, kapçık, ondan sonra yonca, bir de suni yem, pelet yem. Yok, hazır alıyoruz. Bizim burada üretim yaptığımız tek şey et abi. Et ve süt. Hayvanı böyle yedim abi, insan zevk alıyor bundan. Bunun keyfi bir başka. Ama yemiyorsa stres sokar seni. Kendi de stres altındadır. Yemiyordur, seni de stres sokar yemedim. Zayıflamaya başlar, hasta olur. İnsan gibi aynı. Sütü toptan büyük firmalara veriyoruz. Bir de parakende olarak halka. Parakende satış. Abi 13 tane sağılır var bizde. 13 sağılır var. Ondan sonra 5 tane erkek var. 5-6 tane erkek var. Ham düve var ondan sonra. Kaç tane ham düveler? 5, 10 tane falan da ham düve var. 100 tane küçük baş var. Abi veteriner hekimim var burada. Bu çiftliğin. Kendi veteriner hekimim var. Benim hem kendisi liseden arkadaşım böyle. Çok samimi de olduğum insan. Tabii arkadaşım olmasa da yani mecbur bir veteriner hekim olmak zorunda. Veteriner hekimimizle beraber hastalıkta, aşılarda bunu gözetiyoruz, yapıyoruz. Hastalık işi de bu şekilde. İğnesini falan kendimiz yapıyoruz mesela. Birçok hastalıktan kendimiz de anlarız. Hani her şeye veteriner hekim gelmez. Birçoğunu da kendimiz biliriz yani ne olmuş. Aşılarını, şu bu. Çünkü sürekli bu işin içinde olduğun için bunları bilmen ve öğrenmen gerekiyor. Eğer bunları öğrenemediysen bu işten para kazanamazsın. Çünkü bu bahsettiğim şeylerin hepsi çok maliyetli şeyler. Mecbur öğreneceksin.
Buraya her bir iğne vurmaya veteriner hekim gelemez. İğnesini kendin yapman lazım. Doğumda özellikle mesela. Her doğuma buraya biri gelemez. Doğumu kendin yapman lazım. Bu bizim baba mesleği. Doğdu doğalı hayvanların içindeyiz biz normal şartlarda. Ama dedim ya işte Kıbrıs'tan tut, İstanbul'dan, Bosna'dan her taraftan gezdik, çalıştık, bir şeyler yaptık. Ya şöyle bir şey var. Muğla bir cennet. Muğla gerçekten Köyceğiz özellikle bir cennet burası. Türkiye'nin aşağı yukarı her tarafını gezdim. Yurt dışı aynı şekilde. En sonunda bir cennette olduğumu ve burada kalmam gerektiğini fark ettim. Ve ondan sonra işte hayvancılığı tercih ettik. Hayvancılıkta kaldık. Allah şükür şu an memnun muyuz? Memnunuz. Kazanıyoruz mu? Aç bırakmayacak kadar kazanıyoruz da. Zengin de etmez, fakir de etmez. Böyle ne bileyim şehir hayatından bunu almışsan şu hayvancılık büyük bir nimet. Niye? Kendi sütünü yiyorsun, kendi peynirini yiyorsun, kendi etini yiyorsun. Biz aynı zamanda kendi etimizi satıyoruz. Kendi sütümüzü, kendi yoğurdumuzu, peynirimizi, zeytinimizi. Ya hayat bu şekilde daha güzel abi. Sana öyle diyeyim. Bir mekatronik mühendisinin maaşı bugün İstanbul'da kaç para? 35 bin lira mesela. Gider çalışır mısın? Çalışırsın. Ama o kadar kalabalık, o kadar araba, gürültü. Ya sosyal hayat sıfır. Ha burada var mı? Burada da yok. Ama şu hayvanlarla uğraşmak bence yeterli. Ya bu işe devam edeceğiz abi ya. Bu hani dedim ya insan mutlu olmak istiyorsa sevdiği işi yapmalı. Ben de bu işi severek yapıyorum. Ha bir gün olur bıkarız, ne bileyim maddi imkanlara el vermez. Bırakmak zorunda kalırsak anca. Öbür türlü bu iş işimiz olacak. <clears throat> Yani bununla devam edeceğiz. Tabii tabii birçok iş denedik. Ben daha önce de kamyon işi, mesela hafriyat işi yaptık. Ormanda çalıştık. Orman envali, ihale, kesim, toptan parakende satış, odun satışı. <laughs> Aynı şekilde süt işi yaptık mesela. Süt topladık üreticiden. Mezbahada da çalıştım. Ama dedim ya en sonunda bunda takıldık kaldık ya. Bu iş beni rahatlatıyor. Bu işi yaparken huzurluyum ben. Öyle diyeyim. Ben bu işin içinde huzurluyum. Abi ben büyükbaşta iyiyim. Benim profesyonel olduğum alan büyükbaş. Ben 6 aydan beri küçükbaş yapıyorum. Hani küçükbaş kesimi. 6 ay oldu küçükbaşa başlayalı. Ha küçükbaştan memnun muyuz? Ya küçükbaştan da memnunuz ama ben büyükbaşı seviyorum ya. Küçükbaşın alıp satması beni yoruyor.
Alıp satması yoruyor ama büyükbaş öyle değil. Bugün sattık mesela, kaç hayvan sattık? 23 tane küçükbaş gitti, hatta 25 küçükbaş. 2 dana verdik. Her gün satıyoruz ya, her gün 4-5 hayvan satıyoruz. 4-5 yeri geliyor alıyoruz. Alışverişi de hoşuma gidiyor mesela. Güzel, zevkli, her gün başka bir yerdesin, farklı insan, farklı yerdesin. Bir de o hayvanın ipini tuttun mu o insan ayrı bir zevk veriyor böyle, ayrı bir huzur veriyor.
Abi siz oradan koyunu verin bize.
Dur dur oraya yan kapatalım.
Kasap daima piyasanın 5000 lira altında söyler hayvanı büyük başta. 5-6 bin lira, 10 bin lira yeri gelir. Altında söyler yani. Niye? O da üzerinden para kazanmaya çalışır. Daha çok kazanmak için. Bu alışverişte değerine satılan hayvan çok azdır.
Tamam oraya girdi dayı.
Çok nadirdir. Ya alt olur ya üst olur. Üstü olursa zarar eder, altı olursa para kazanır. Bu piyasa böyle. Ama market öyle mi? Adam mesela bir meyve suyu kaç para abi bugün? 7 lira. 6,5 liraya alma şansı var mı? Öyle değil. Bunda öyle değil işte. Alamaz 6,5 liraya meyve suyunu ama bu hayvan işi öyle değil. Şimdi değeri 7 bin liradır. 5 bin lira verirler. 10 kişi gelir, 5 bin üstüne geçen alır. Hayvanın piyasası 7 bin liradır ama. Dedim ya, bu işte pek değerine bir şey satılmaz. Anca gidersin karkasa kestirirsin hayvanı. Kaç kilo geldi? 2-3 kilo. Kaç para? 220 liradan. 44 bin lira yapar. Onda da kelle, işkembe, ciğer onlar kiloya dahil değildir. O besicinin kaybı direkt. Bugün devlet kurumlarında da aynı şekilde, özel sektörde de aynı şekilde. Besicinin böyle bir zararı var her zaman.
Dayı çok yakına getirdim. Onu biraz ileri ver.
Sen hangisini dedin söyledin mi?
Bunu al sonra bu.
Onu sayma onu.
Keçiler oraya geçiriver. Ayağa dolaşmasın bak keçiler. Ve onu şeyde oğlum ben sen demedim ben sana. Tamam. Çocuk boynuzu var ya. Ondan iki kere kuzu oldu abi.
O olmaz abi, oğlum bedava ver, onu bedava versin almaz. Kurban olayım.
At.
Bir tane küçük ver de öyle o koyun. Nasıl aslan ya?
Kuzu da diyeceğim de ondan ya. Alırsan olmazsan atın sakın.
Normal şartlarda burada bir tane de personel çalışması lazım. Bizim şu an maddi gücümüz buna el vermediği için komple kendimiz yapıyoruz. Biz burada mesela kesim yapıyoruz her gün. Günlük 4-5 hayvan kesiyoruz. Dedim ya, insanlar geliyor burada taze hayvanı canlı seçiyor. Kestiriyor adam, etini alıyor. Kaç kilo geldi hayvan? 20 kilo. Biz onu işliyoruz mesela. Pirzolasını, bifteğini, ondan sonra ne bileyim but haline getiriyoruz. Butunu parçalıyoruz, her şeysini. Tamam mı? Adam hayvanını işlenmiş bir şekilde buradan alıp gidiyor. Normal şartlarda bu işletmenin personele de ihtiyacı var. Dedim ya, şu an bizim maddi güçlerimiz buna el vermiyor. Olanaklar bunu sağlamadı da. İnşallah sağladığında personelimiz de olacak. Zaten burada şimdi biz yöresel ürünler, ondan sonra et, sakatat, şarküteri ve marketimizi açacağız. Kendi ürünümüzü satacağız. Herkes gelecek. Türkiye'nin her tarafından adam gelecek. Alışverişini yapacak, gelecek, hayvanı görecek. Nasıl sağladığını görecek, alacak. Ve toptan fiyatına parakende satış olacak burada. Bizim işletmemizden süt kaç paraya çıkıyor abi bugün? 15 liraya çıkıyor. Markette kaç para? 25 lira. Adam buradan toptan fiyatına 15 liradan alıp gidecek sütünü. Bu hayvan kaç para bugün? Karkas ağırlığı. Tamam mı? 200 TL bunun kilosu. 200-220 TL. Adam gelecek buradan 230 liraya alıp gidecek. Bunu keseceğiz biz, adama işleyeceğiz, vereceğiz. Markette kaç para bu et? 300 TL. Adam burada kıyma istiyorsa kıyması çekecek, sucuk istiyorsa sucuğu çekecek. Hepsini toptan fiyatına alacak buradan. Yani şu 3 ay içindeki bizim projemiz bu.
Buyunu hiç sevmiyorum. Abi benim bu işte en çok sevdiğim şey çok yiyen, çok kilo alan hayvan. En güzel parayı o kazandırır. Bir de çok süt veren hayvan. Ama bu nasıl biliyor musun şimdi? Sevme tarafı da bir hayvanı beslersin. Bir haftanın sonunda bir bakarsın o hayvan büyümeye başlamış. Böyle kendini gösteriyor. Üzerindeki et artıyor, tüyleri parlamaya başlamış. Bu işte en çok beni mutlu eden taraf bu. Hayvanın büyüdüğünü görmek. Bu işin en güzel ve en zevkli yanı da budur. Bunun dışında çok zevk alınan bir şey var mı? Yok. Dedim ya, bütün mesele bu hayvanın büyümesi. Ondan sonra mesela hayvanın buzağlaması. Güzel bir tane buzağı verdi mi sana? O dünyalar senin ondan sonra. Buranın aylık gideri şu an için 100 bin liranın üstünde. 100 bin Türk lirası. Buraya mısır silajı, ondan sonra pamuk kapçığı, pamuk çekirdeği alıyoruz. Saman, ayrıyeten yonca, kaba yem olarak bunlar. Ondan sonra bir de palet yemler var mesela hazır. Palet yem alıyoruz. Zaten şu an bir palet yemin çuvalı 380 TL. Bu işletmede günlük 5 çuval palet yem gidiyor. Günlük 5 çuval. 4 kere 5 20. 2000 liralık zaten palet yemi var bunun. 1500-2000 lira arasında değişir. <coughs> Aşağı yukarı bunun yanında da 1500-2000 liralık kaba yegi 3-3500 lira. 30 gün çarptığında 3 kere 4 12, 120 bin lira. Dedim yani 100 bin lira ile 120 bin lira arasında buranın aylık gideri var. Bu hayvanların faydalanmadığı hiçbir şeysi yok. Her şeysine. Derisine, kellesine, işkembesine, gübresine kadar. Gübreyi narenciyecilere veririz mesela. Hayvana narenciyenin ağacının dibine dökerler. Hayvan insanlardan daha faydalı. Bütün her şeysini satıyoruz. Kesiyoruz, işkembesini satıyoruz, kellesini satıyoruz, derisini satıyoruz, bağırsaklarını aynı şekilde. Hayvana mübarek dememesinin sebebi bu. İşe yaramayan hiçbir şeysi yok. Her şeysi işe yarıyor. Her şeysi gani nimet. Değerini bilene. Hayvana sen bakarsan hayvan da sana bakar.